Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Leon çıkana kadar bu görmüş olduğunuz kurt etini yiyeceğim. Ve neden kurt eti diye sorarsanız biliyorsunuz Leon'un kurt adam kostümü var. Ve ben de bugün Leon çıkana kadar bu kurt etini yiyeceğim. Ve bu kurt etini nasıl yakaladın diye sorarsanız yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız kurtuyla bir dans savaşına girdim. Ama o üstün dans hareketleriyle beni etkileyip beni kaşık ile dövdü. Sonra bu kaşık canlandı ve yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız kurtuyla ölümüne dövüşüp onu yakaladı. Ve bu kaşık ilk canlanan kaşık oldu ve ilk canlanan kaşığı Türkler buldu. Oz hayranları! Oz! Biz bulduk lan ilk! Biz bulduk lan! Ve üç bin abonede sizlerden beş kişiyi videoda yiyeceğim ve dört bin abonede ise kendimi videoda yiyeceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Burada birkaç tane kutum var ve her çıkmayışında kurt etini yiyeceğim. Ve az önce bağırdığım için özür dilerim arkadaşlar ama çok gaza gelmiştim. Neyse artık bağırmayacağım çünkü sesim kısıldı ve biliyorsunuz güneşe gittik. O bu ama bu seferki hedefimiz ise kara deliğe gitmek olacak. Kara deliğin içine girince başka bir boyuttan çıkacağız. Mesela bir makarna olabiliriz veya bir kaşık olabiliriz veya bir silgi olabiliriz. Her şeye dönüşebiliriz ve benim küçükken hayalim bir makarna olmaktı ama bunu hiçbir zaman başaramadım. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm ve eksi bir yaşına giriyorum. O yüzden abone olup like atarsanız mutlu olurum. Hadi savaş kutusunu açalım arklar. Hadi bakalım ne çıkacak. Eğer savaş kutusundan bir şey çıkarsa bir şey çıkmış oluyor. Hadi! Hiçbir şey çıkmaz. Kurt etimizi.
Tadı ekşiyle biraz ekşimiş gibi ama yine de tadı gerçekten mükemmel arkadaşlar. Size de kurt etlerini tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel tatları var. Ve bu arada arkadaşlar ben de Discord kurdum. Ve eğer bu Discord'a gelmezseniz evinize atom bombası atacağım. O yüzden gelmeyi unutmayın. Veya gelmezseniz evinize gidip kıyafetlerinizi falan yiyeceğim. O yüzden gelin ve YouTube neden yorumlarım. Neyse. Ve arkadaşlar YouTube bazı videolarımın yorumlarını kapatmıştı ama ben sonra mükemmel yeteneğimle o yorumları tekrardan açtım. Sadece YouTube'un evini I P adresiyle bulup tespit ettim. Sonra ailesini kaçırdım. Ve artık onları rehin tuttum. Ve YouTube'da anlaşma yaptık. Ve bir ay sonra bir trilyon abone olacağım. O yüzden like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, şey kupa yolundaki kutuyu da açacağım şimdi. Bir dakika. Çok bir kaşıntı çöktü bana. Arkadaşlar her yerim kaşınıyor, bir dakika. Arkadaşlar her yerim kaşınıyor lan. Ah. Lan! Lan kuyruğum çıkmış! Oha! Oha! Lan kuyruğum çıkmış lan! Lan kuyruğum çıkmış! Lan her yerim kaşınıyor. Ah! Lan burnum kaşınıyor. Lan kuyruğum çıkmış, kuyruğum. Lan KURTADAM'a dönüşüyorum. Kurt adama. <coughs> Lan Metin abi. Kasap Metin abi beni kandırdı. Bu kurt eti mi lan? Lan bu kurt eti mi? <coughs> Lan ne oluyor lan?
Yaşasın ırkımız.